Bakıyorum ki siz top'ta support karakterlerini bayağı sevmişsiniz. Geçen Blitzcrank attık. Bugün de o zaman A P Nautilus gelsin dedim. Karşımıza Darius var arkadaşlar. Çimende olma ihtimali çok yüksek. Rünlerden ani darbe girdiğim için varsayım olarak söylüyorum. Benim Q yeteneğim rakibi çekiyor ve beni ona doğru ittiriyor. Atılma olduğunu düşünüyorum Q'nun. O yüzden önce Q atıp sonra E ile girmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım rün çalışıyor mu? Onu bir kontrol edeceğim birazdan. Darius'a bir tane vurmam lazım. Onu yemeydim iyiydi. Tamam, stunladık. Şöyle E'yi atalım. İki oldum dostlar. Gayet güzel. Bir daha stunlayacağım. Çıkıyor. Oo. Fena değil. Hala şu an win. Dövüyoruz arkadaşlar Nautilus'la. Gel. Attım Ignite. E'yi de attım arkadaşlar. Q'la çektim. Bir tane daha vurdum. Flash'ını aldım. Ghost yok. Flash yok. <laughs> Bu videoyu sizden bin altı yüz altmış altı beğeni bekliyorum. Algoritma dostudur. Ana sayfayı çıkartır. Çok teşekkür ederim. Yemek yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. O zaman size şöyle bir özel bir şey yapayım mı? Elektrikler geldiği gibi. Keser miyim acaba? Double açalım. <gasps> Oo, telafi edeceğim, söz veriyorum.
Araba yukarı çık.
Kapı çaldıysa ya Aras Kargo ya da Nautilus'un Q'su geldi şu anda.
Kardeşim Aras Kargo aç kapıyı.
Öyle mi? Öyle mi? Al. Al. E. Oh, W gelsin. Aman diyeyim. Yakındı arkadaşlar. Yakındı. Burada benziyoruz. Şimdi Lich Puan'la başlayalım. Bir tane totem, bir tane pot. Ne fullleyelim? E fulllememiz lazım aslında ama E fullleyelim. Çünkü lane'i pushlamak için E'ye ihtiyacımız var. Bu maxlendiği zaman dokuz level'dan sonra E attığım gibi arkadaşlar farmlar gidiyor. Bir daha hep E yapıyorum ve lane pushluyorum. Bu kadar basit. Warwick'in burada olması otuz saniye sonra bana gank atma ihtimalini belirtiyor. Arkadaşlar adam çok safe oynadığı için şu anda fight yapamıyoruz. Ha. Ama işte tek seferde keserim. Skill'lerim gelsin keserim. Bak bunu havaya atıyorum böyle. Ulti. Güzel, bu kadar. Abi yüzde yüz kill potansiyeli. Ve şunu söylemek istiyorum. Sadece kitap var bende. Daha A P eşyası almadım. Ve double açtığım zaman da bakın nasıl vuruyorum, gördünüz mü? Daha fazla vuruyorsunuz diye düşünüyorum. Bak altmış ikiye düştü. Tabi. Farmları da aynı şekilde vuruyorsunuz. O yüzden A P Nautilus oran kasılır mı? Vallahi kasılır arkadaşlar. Böyle vurduğumuz zaman W ile alan hasarı vuruyor. Pasifle birlikte. Pantheon mu geliyor? Tamam, çıkacağım geri, hiç sıkıntı yok. Ben buradan kaçıyorum. Aynen, Pantheon gelmiş.
Buradayım ben, görmüyor musun?
Gel gel.
İstiyorsan gel yani, zaman kaybettin şu an. Darius bizim jungle'ı kesti. Double buff var. Arkadaşlar LoL oynamayan bir insana şu karakterin büyü hasarı vurduğunu ispat edemezsiniz. Tank der, dövüşçü der belki hani. Elinde çap, çapa var ya. Bir dakika. Yukarı. Çıkacağım buradan. Allah Allah. İlla flash'ımı atacağım yani. Allah Allah. W. Stunlayayım seni. Çok güzel. <laughs> Double buff hanemize hayırlısı olsun. Yani ispatlayamazsınız arkadaşlar. Bu karakter nasıl büyü hasarı vuruyor? Eyvah. Şöyle yapacağım sana bir. Dümenden vuracağım elektrik veri. Q atıyorum. Tekrar atıyorum arkadaşlar. Olayı anlayabildiniz mi? Adımı C C'ye sokuyorum. Q attığım zaman Nautilus'un değişik mekanizması var. Yani böyle bir çekiyor, ittiriyor, bir şey yapıyor. Adam tepki veremiyor. Ve şu an Darius öldü mesela. Ulti atıyorum. Q da attık. E düz vuruş Ignite. Hiçbir şey kalmadı zaten. Ah, eli kalkmıyor karakterin. Vur! Artık farmları da bir tık kolay kesiyorum. Şöyle E attığım zaman güzelce tamamlıyor kendini. Şöyle arabayı da alalım. Bot bitti mi? Bitti. Sihirbaz papuçları akar burada. Geçen bir şey okudum Twitter'da. Erkeklerin yüzde yetmişi Türkiye'deki ama B M W M serisinin hayalini kuruyormuş. M sekiz, M yedi, M altı falan filan vesaire. Ben de şöyle bir şey istiyorum arkadaşlar. Yorumlara herkes hayalindeki arabaya yazsın ama realist olarak. Gidip şimdi Lamborghini diyorsan mesela bir birikimin olsun yani, anlatabiliyor muyum? Kanka bir saniye bir şey anlatıyorduk ve çok fazla farm vardı biliyor musun? Ben bu adamı keseceğim bu arada. Önce Darius'u keselim. Sonra şey yapalım. Abi şaka yapıyorsun ya. O Q nasıl değmez abi? Tamam, kill aldık da. Biri gelebiliyor mu bana? Oy, Warwick geliyormuş. Ey çoktan böyle bir öleyim var. Ne yapayım? Oh, rakip kasmaya başladı. Şimdi aynı şey yapacağım. Q atacağım E. Q atacağım E. Vuracağım çıkacağım. Vuracağım çıkacağım. Sonra ultiyle keseceğim arkadaşlar Darius'u. Atıyorum Q'yu. Düz vuruş E atıyorum. Çıkıyorum geri. Tokos'a baksana, altı yüz canını aldım hiç yoktan. Çok saçma. Yani bundan bir tane daha yapsam, ulti atsam belki. Bak şimdi nasıl kesiyorum farmları. Oh. Afiyet olsun. Harbi diyorum afiyet olsun. E'yi atıp çıkar mıyım? Nasıl takas? Bütün manam gitti ama. <laughs> Warwick burada mı? Hoş geldin. Yani. Tamam. <laughs> Güzel. Harika.
Abi son pikselden yetmedi biliyor musun? Olsun. Çapa atıyorum. Çapa çapa. Çapa. Burayı pushlayalım. Ben size tam bu oyunu söyleyeyim. Oynarken biter falan filan. İkinci maça geçeriz. Dostlarım, Lich Puan'dan sonra Gölge Alev, Yıldırım Asası, Rabadon ve Hiçlik Değneği bence makul. En tatlı bu şekilde. Rakipleri teklersiniz. Eğer şöyle bir şey olsaydı, yani Warwick ve Pantheon olmasaydı rakipte Karamür alacaktım. Karamür'den Mejai'ye gidip onu da destekleyebilirsiniz. Daha da iyi oluyor. Ama bu adamlar beni kesecektir. Yani Warwick yakalarsa tenhada köşede ben bir şey yapamam yani. Ölürüm. Baksana ikisi iyi oynuyor. Bayağı iyi oynuyor hatta. Pantheon bana mı bakıyor? Oha. Bir tane daha E gelsin, kestik. Ulti atıyorum. Yani bir şey yapamıyor çünkü E dört saniye. Sürekli vuruyorum adama. Arabayı kaçırdık. Base atabilir miyiz? Atabiliriz aslında. Veya Warwick bakar mı buraya? Bakar. Oraya gitmek isterim ama ultim yok. Oynayabilir miyiz bilmiyorum. Biraz tehlikeli burası. Kanka burası lose gibi ya. Ultim yok. Ney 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 ne yapayım? Mal mı? Ne mal mı kanka? Sen ne yapıyorsun asıl? Yani girmeye gerek yok.
Bağırma lan milletin içinde!
Dostum geldim. Oh güzel. Oh güzel. Takım Zyra ihtiyacımız yok. Devam et dedi. Ben tapa çıkayım da kral. Böyle bir Pantheon'a gidelim. Merhabalar. Bekliyorum arkadaşlar Emin gelmesini. Tam kule vurdu zaten. Sıkıntı yok. <laughs> Çok rahat, çok profesyonel. Yani Nautilus oynamak kolay iş. Allah zorluk versin ne diyeyim. Ha, Zyra'nın interneti gidiyor. T K bağlı, T K koptu diyor. Önde olduğum için Rabadon gideceğim. Ondan sonra Yıldırım Asası alacağım. Şu anlık ikinci komboyu yaptığımızda kill çıkartıyoruz. Tapta üç kişi var. Ben de gideyim. Gel Fiddle, buraya bir şey yapmamız lazım. Beni umarım görmüyorlardır. Buraya bir şey yapmamız lazım. Çimende kesin birileri var kardeşim. Gel. Evet. Direkt Kai'Sa'yı çıkarttım arkadaşlar. E geliyor. Tamam. Morgan'ı da kestik. Tertemiz. Sakinsin. Hiç sıkıntın yok. Skill'lere basıyorsun. Herkes geberiyor zaten. Otomatik saldırı iptali de var bak. Tak tak. Düz vuruş W. Geliyorum. Merak etme. Dostum. Merak etme. Allah. Tamam. Sen rahatta kal. Siz sevdiniz ama top lane support değil mi arkadaşlar? Ben de sevdim biliyor musunuz? Böyle oynayalım. Varsa öneriler söyleyeyim bir şeyler. Ne bileyim, top lane Leon yapmayı düşünüyorum. Navorel'i mesela. Full C C atacağımız manyak bir şey olacağını düşünüyorum. O da olabilir. Ki şöyle bir şey de var. Kulede fazla vuruyoruz. Örnek göstereceğim. Oy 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 bir saniye. Örnek gösteremiyorum şu anda. Bu adam göstermez bize. Bana Q sallayacak. Öyle bir şey yapacağını bildiğim için.
Onu da yemeyeceğim. Çıkalım mı? Tamam. Çıkarım çıkarım çıkarım. Gel bakalım Warwick. Gel Warwick. Tek atar mıyım? Önce bir stunlamam lazım. Of, ne güzel vuruyorum ya. Harbiden tepki veremiyor. Oh. Aga sen çok tehlikelisin ya. Bunu yapacak bir şeyim yok. Maalesef öleceğim. on altı olacağım dostlar. Hop on altı oldum. Şu an kimi görürsem tek atarım. Gel gel gel. Ah lan. Tepki veremedim ona hızlı bir şekilde. Kuleyi alsak ya midden. Ya da şu Morgana'yı kessek mi acaba? Abi değdiremiyorum. Ee, ben kaçayım. Ben kaçayım. Gel. Aa, çok fena C C vuracak bana. Abi çıkamıyorum. Morgana Warwick bizi bozuyor. Şimdi şöyle bir olayımız var. Yıldırım asası gideceğim. Birlikte bir şey yapmamız lazım yoksa bu maç lose olacak. Baron denemesi. Oo beyler. Aa tutamadım. Abi olaya bak. Abi olaya bak. Çık. Çık. Çalar mısınız? Yok. Burayı kaybediyoruz galiba. Yani burada ne yaparız diye düşünüyorum ama. Ulti attım. Ölecek o. Bir tanesi gitti. Güzel. Morgana'ya bakıyorum. Tamam. Helal, yok mu bir şey ya? Peki. Bakalım oraya alabilecekler mi? Biraz daha erken oynasalardı bence olurdu da. Zed'den bir What Was That geldi. Eh. Yok olmayacak ya. Zor abi. iki on bir altı sekiz üç dört. Zor bir oyun. Darius tek yemeyecek de oraya oynayabilmemiz için toplaşmamız lazım. Zor şu anda. Tamam. Morgana'yı çıkarttım. Ultim duruyor dostlar. Bir tane daha kill çıkartırız. Var mı yardım? Bütün kombo yaptım ama ölmeyecek bu adam. Adamsın. Adamsın sen be. Kestin kestin. Sen var ya. Honorlayacağım seni. Warwick. Çok iyisiniz. Geldim Pantheon'a. Agam koş. Onu yakalarız. Kaçış yok. Bıraktım. Abi oyun bitiyor yine. <laughs> Kimse bakmıyor mu oraya gerçekten? Nice abi. İnhibitör de gitti ve kimse bakmıyor gerçekten buraya. Harika bir oyun. Harika. A ya öleceğim. Abi nasıl değdi bana Q? Kim geldi? Oha.
Yetmeyecek değil mi? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bundan sonrası G G ben diyeyim size. Olmaz gibi. Hem Pantheon tek yemiyor. Niye tek yemedi? Malmortius'la Merkür artı Negat. Oha, kırk beş büyü direnci. yirmi beş buradan. yetmiş. Aga adam kaç büyü direnci almış. üç on üç, üç beş, sekiz dokuz. Yani fena değildi maç ama ben çok eğlendim. Ben bayağı eğlendim. <laughs> Çok güzeldi ama abi baksana on beş dört A D C var. on dörde on. Olmazmış bu oyun ya. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Sizleri çok seviyorum.